Bu kamusal çalışmaları yapan dernekler, STK'lar ve bütün kurumlar dayanışma çalışmasını en kısa sürede halka ulaştırmaya çabalarken orada onu dağıtmak, oraya kayyum ataması ve benzer şeyler kabul edemeyiz. Bu doğru değil. Bunu hemen tezelde kamudaki kurum, bütün kurumlar buna dikkat etmesi lazım. Diğer bir kısmı da bu çalışmaları yürüten devrimcileri, siyasi kurumları da engellemesi, onları da tutuklamasını da doğru bulmuyoruz. Osmaniye'deki TKP'deki arkadaşlarımızın görevde gözaltına alınmasını da doğru bulmuyoruz. Bizlerin zaten amacı demin sizin anlattığınız gibi, şuradaki gördüğünüz gibi bu yıkımların altında kalanları çıkarmak, çıkanların ihtiyaçlarına gidermek, desteklemek amaçlıdır. Bu desteklerin önüne engellemek aslında bu halka yapılan bir davranış. Bu anlamıyla da belki şu anda çok ses çıkarmıyoruz. Şu anda hızlı bir şekilde insanlara yardım götürmek, dayanışmak, omuz omuza vermektir ama muhasebesi sonra da yapılacaktır bunun.
Bunun hesabı kalmayacak ortada.
Yani evet, bunun muhasebesi yapılacaktır. Çünkü yanlışı, haksızı mahkum edilip eleştiri öz eleştiri şeyini harekete geçirmek, dost kurumlarımızın bizim eksiklerimizi öz eleştiri vermek ama diğer tarafta da bu doğayı talan edeni, bütün bunları rant haline çevirmeye çalışanlara da mahkum edeceğiz. Buna karşı da bütün halkın uyanık olması lazım. Demokrasi kuvvetlerinin hazır olması lazım. Bir daha bu acıları çekme zorunda değiliz. Kimsenin bizi her seferinde bu acı çekmeye, bu kadar halkı canıyla malıyla yok etme hakkı yok. Bunun için artık bilinçlenmemiz, bir araya gelmemiz, birlikte iş yapmamız gerekiyor. Yoksa bu acılar devam edecektir. Artık Türkiye halkı bu acıyı çekmek zorunda değil.